Evet sevgili izleyicilerimiz, Mehmet Emin Hoşgör Okulu'ndayız ve şu an tutum, üretim ve Türk Malı Haftası etkinliklerindeyiz. Ve hemen öncelikle ben bu kültürümüzdeki olan etkinliği kültür müdürümüze soruyorum. Efendim müdürüm, öncelikle okulumuzdaki etkinliğe hoş geldiniz. Programı ve haftayı değerlendirecek olursak neler söyleriz?
Hoş bulduk. Öncelikle Mehmet Emin Hoşgör İdaresi'ni, Milli Eğitim'den, belediyeden kıymetli müdürlerimizi hep bir arada burada ağırladığı için okul müdürümüze teşekkür ediyorum. Eski tabiriyle biz ilkokuldaki dönemlerde yerli malı haftası. Aslında yerli ürünler kültürümüzün temelini de oluşturan şeyler. Dijital ortamın da etkisiyle hızla tek tip insanlar gibi tek tip ürünlere de yönelen dünyada bu etkinlik çocuklarımıza hem kültürel hem yerli hem de kendimize ait değerlerin aktarılması anlamında oldukça etkili, başarılı ve güzel bir etkinlik. Böylelikle çocuklarımıza, çocuklarımız vasıtasıyla gelecek nesillerimize, ailelerimize okul idaremizin de yaptığı bu anlamlı etkinlikle bir bilinç ve farkındalık kazandırılmış olduk. Her şey çok güzeldi. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz Sayın Müdürüm. Ben tekrar bu tarafa okul müdürümüze döneceğim ama en son olarak sizinle kapanış yapacağız. Siz yine şöyle alalım. Efendim Belediye Başkan Yardımcımız Hikmet Karma. Evet başkanım, okulumuzdaki etkinliği ve hafta hakkında neler söylersiniz?
Evet, yerli malı tabii çok eski tarihlere dayanan bizim okullarımızın uzun yıllardır süre gelen güzel etkinliklerinden, güzel kültürel faaliyetlerinden bir tanesi. Bugün de Mehmet Emin Hoşgör Okulumuzda bu programa katıldık. Ben okul müdürümüzü, idarecileri tebrik ediyorum. Çok güzel, güzel bir organizasyon olmuş. Bu tür kültürel faaliyetlerin devam ettirilmesi, yaşatılması çok güzel. Ben tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah bu kültür hep devam eder.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Evet, Milli Eğitim Müdür Yardımcıları. <laughs> Hemen Ömür Bey de girdi.
Evet.
Efendim müdürüm, sizler ne söyleyeceksiniz?
Ben de Uşak İl Milli Eğitim'de Şube Müdürü Sinan Yıldız. Öncelikle Mehmet Emin Hoşgör Okul Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir etkinliği yaptığı için. Çocuklarımız tabii ki kendi elleriyle, göz nuruyla bir şeyler yaptılar. Okulumuzda zaten hem akademik anlamda hem sosyal anlamda Uşak'ta göz önünde olan bir okulumuz. O anlamda hem çocuklarımıza hem öğretmenlerimize hem de okul müdürümüze iftihar ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Gayet de güzel bir etkinlik oldu. Uşağımıza hayırlı olsun diyorum.
Efendim evet, okul müdürümüz Zeynep Hanım. Evet Zeynep Hanım, güzel bir etkinlik ve hafta içerisindeyiz ve artık bugün de final yapıyoruz herhalde ve dolu dolu bir etkinlikte. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle katılımlarınızdan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası bu hafta. Biz de eski değerlerimizi devam ettirelim diye özellikle öğrencilerimiz ve gençlerimiz şu an daha Avrupa'yı tarzı yaşam tercih ettiği için milli değerlerimiz, kültürlerimiz bizim için çok önemli. Hem öğrencilerimize rol model olmak için hem bu haftayı güzel bir etkinlikle başlatmak için, yok başlangıcımız bu daha bizim, bayağı sınıflarımız evet kalabalık, 28 şube olunca yavaş yavaş daha devam edeceğiz.
Yeni başladık.
Bir farkındalık yaratalım istedik. Okulumuza bir renk gelsin istedik. Akademik başarılar dışında sosyal kültürel faaliyetlerimize de değinmek istedik. O yüzden kısa çaplı 2 gün içerisinde yapılan bir hazırlık, elimizden geldiği kadar yapabildik. Belediyeden, nüfustan, ondan sonra Milli Eğitim'den, SGK'dan, emniyetten, çok değerli kurumlardan, Gençlik Spor'dan sonra kültür müdürümüz burada. Katılımlarından dolayı, aramızda olduklarından dolayı hepsine nezdinize çok teşekkür ederim. Bizim için çok güzel bir etkinlikti.
Biz de
İnşallah devamlarına da hep beraber şahit oluruz.
evet hocam, dediğiniz gibi genelde klasik tarzda bir kutlamalar yapılır. Sadece işte evlerden annelerimizin hazırladığı ve el işleri sergilenir. Burada bugün dediğiniz gibi hem çocuklarımız hünerlerini de sergiledi aynı zamanda. Hem halk oyunları olarak yine seslendirmeler ve bağlama çalmalarla beraber.
Evet, evet. Evet.
Bu böylelikle aslında okulumuzdaki farklı bir yönü de ortaya çıkardı.
Tabii aynen hafta etkinliği kapsamında saz çalan öğrencilerimize bağlama çaldırdık öğretmenleri eşliğinde. Sonra Uşak'ın yöresel şeylerine özellikle değinmek istedim ben. İşte tarhana sebilimiz olmazsa olmaz Türk kültürümüzün ürünü, Uşağımızın yöresel keşkeğimizden. Aşağıda lokmamız dökülüyor şu an. Mini bir folklor gösterimiz oldu. Sonra kültürel değerlerimiz adında güzel bir mini sergimiz oldu. Yani Uşak'ın daha ve Türkiye'nin daha yöresel şeylerine değinmek istedik. Sürçülisanımız olursa affola yine. <laughs> Kısa sürede bu kadar yapabildik.
Biz de bu yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Her zaman aramızda görmek isteriz. Devamları daha güzel bir şekilde inşallah seneye.
Evet, Mehmet Emin Hoşgör Okulu'ndayız ve yakışıklı bir gencimizle beraberiz. Efendim seni tanıyalım.
Merhabalar, Taha Esmer, 7F sınıfından.
Evet, yerli malı, daha doğrusu tutum, üretim ve Türk malı haftası etkinliklerini şu an gerçekleştiriyoruz. Nasıl buldun?
Evet, başta çok güzel oldu. Diğer arkadaşlarımın sağ olsun, öğretmenlerim, diğer protokol abilerim, ablalarım diyeyim artık. Onlarla çok güzel bir yerli malı düzenlemiş olduk.
Yani beğendiniz.
Beğendim.
Peki buradan okul arkadaşlarına, ailene ne söylemek istersin?
Aileme buradan çok selam söylüyorum. Beni yetiştirdikleri için onlara teşekkür ederim.
Evet, yine Mehmet Emin Hoşgör'de yakışıklı bir gencimizle beraberiz. Efendim seni tanıyalım.
Ben Baran, 7G sınıfındayım.
Evet Baran, etkinliği nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bence çok güzel yani konferans salonunda böyle herkes yiyecek falan yiyor. Güzel yani.
Güzel, beğendim.
Hem yerli malını da hatırlamış oluyoruz bu şekilde. Bu şekilde.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Sizi tanıyalım.
Hatice Kübra Libo.
Hatice, şu an tutum üretim ve Türk Malı Haftası etkinliğindeyiz. Güzel etkinlikler yaşandı. Yenildi, içildi, eğlenildi. Neler söyleyeceksin? Nasıl buldun?
Gayet iyiydi.
Beğendin yani.
Hı hı.
Seni tanıyalım.
Mehmet Bozkurt Salım.
Mehmet Bozkurt Salım.
Evet.
Evet Mehmet, etkinliği nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl buldun?
Güzel.
Güzel.
Evet.
Peki neler daha çok dikkatini çekti burada?
Şunlar, arkadakiler.
Arkadaşlar mesela neler? Bu mu?
Evet.
Bu ıbrık. İçine eskiden su falan konulmuş herhalde. Böyle bardakta koyup yeni testi suyu soğuk tutar demişler.
Evet.
Peki buradan büyüklerine, öğretmenlere ne söylemek istersin?
Selam söylüyorum.
Peki teşekkürler. Gel. Sen de bu tarafa geç gene. Bu yanda olmayan. Evet.
Benim adım İlyas Saruhan. 7D sınıfındayım.
7'den sınıfındasın İlyas. Peki şu anki tutum üretim ve Türk Malı Haftası nasıl değerlendiriyorsun?
Duyamadım, bir daha alabilir miyim?
Tutum, üretim ve yerli mal haftası etkinliği nasıl değerlendiriyorsun?
Ha, güzel. Güzel olmuş.
Neler daha çok dikkatini çekti burada?
Çorba dikkatimi çekti. Keşkek. Ondan sonra şeyler, helva falan. Şuradaki şeyler.
Yani falan diyorsun. Beğendiniz etkinliği.
Evet, güzeldi.
Tamam, teşekkürler. İki tane yakışıklı gencin arasında kaldık. İnşallah bize de yakışıklık bulaşır diyoruz. Efendim seni tanıyalım öncelikle.
Ben Arda Koray Topal.
Evet Arda, etkinliği nasıl değerlendiriyorsun?
Çok iyi. Yerli mal haftasını zaten küçüklüğümden beri beğeniyorum. Böyle etkinliklerin olması da ülkemiz için katkı sağlar.
Peki, teşekkürler. Efendim seni tanıyalım.
Ben Yusuf Karabacak, 7. sınıfa gidiyorum.
Evet Yusuf, sen nasıl buldun etkinliği?
Bence etkinlik güzel, yerli mallarımızı tanıtıyoruz hani. Ülkemize de katkısı olur diye düşünüyorum inşallah.
Yani yerli üretelim, yerli tüketelim diyorsun.
Aynen.
Peki dikkatini çeken neler oldu burada?
Döşemeler çok güzel yani özenle seçilmiş. Yerli mal haftası için dikkatimi çeken onlar oldu.
Peki,
Ve okulumuzda yapılması da çok büyük bir gurur.
Peki teşekkürler. Seni tanıyalım.
Merhaba, benim adım Ramazan Efe, soyadım Çubukçu. Mehmet Emin Hoşgör'de 7. sınıfım. Bu kadar.
Evet, etkinliği nasıl buldun?
Güzeldi, eğlenceliydi.
Peki neler daha çok dikkatini çekti?
Mesela tarihi şeyler çok daha dikkatimi çekti.
Yani kültürümüzün açıdan daha çok dikkatini çekti diyorsun.
Evet.
Buradan ailene söylemek istediğin bir şey var mı?
Hı hı. Yok, teşekkürler.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyicimiz, Mehmet Emin Hoşgör okulundayız ve yine etkinliğimiz artık yavaş yavaş bugünlük sona eriyor ve yine son olarak biz tek son değerlendirmeleri alacağız ve okul müdürümüz Zeynep Hanım'la beraberiz. Evet Zeynep Hanım, etkinlik şu an nasıl oldu, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Etkinliğimiz bence güzel oldu. Tabii ki ufak tefek eksiklerimiz olabilir ama anca bu kadarlık. İnşallah daha geniş çaplarda daha geniş etkinlikler yaparız.
Burada emek var, gerçekten ciddi bir emek. Bunların hiçbirisi benim tek başıma eserim değil. Biz bir ekibiz, güçlü bir ekibiz. Mehmet Emin Hoşgör gerçekten bir aile. Arkamızda dağlar gibi bir öğretmen arkadaşlarımız, personelimiz, müdür yardımcılarım başta olmak üzere, değerli birbirinden değerli öğretmenlerimiz, velilerimiz, öğrencilerimiz. Biz güzel ve mutlu bir aileyiz. Herkese 2 gün içerisinde elinden geleni yaptı. Hızlı hazırlanmış bir etkinlik ama bence çok güzel amacına ulaştı, bir farkındalık yarattı. Sosyal bilgi öğretmenim Salime Hanım bizim serginin tamamen hazırlanmasında emeği ve katkıları ona ait. 5. sınıflar değil mi hocam?
Evet. Çok teşekkür ederim. Öncelikle geldiniz, bizleri mutlu ettiniz. 5A, 5C, 5 Deniz'de öğrencilerimin katkılarıyla, velilerimin katkılarıyla tabii ki arkamızda sağ olsun çok güçlü bir müdürümüz var. Onun da desteğiyle bu sergiyi gerçekleştirdik. Uşak'ı elimizden geldiğince tanıtmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra daha güzel etkinliklerde sizleri de inşallah görüp daha da böyle buraya gelemeyenlere de göstermiş oluruz Uşak'ımızı.
Yeter ki siz her türlü etkinlik yapın. Biz her türlü şekilde davete icabet ederiz. Evet, Okul Aile Birliği Başkanımız da orada gerilerde.
Evet, Nilgün Hanım hem velimiz hem de okulun kendisi kurucularından yani.
Merhabalar. Evet, 2015 yılında da Okul Aile Birliği Başkanlığı yapıyordum.
Evet, aynen.
Şimdi küçük oğlumdan dolayı buradayım. Gene nasip oldu. <laughs> Öyle diyelim. Evet, ailemde ilk göz ağrım benim burası. Okul Aile Birliği Başkanlığı'nda. Güzel etkinlikler yapmaya devam ediyoruz işte böyle.
Bu tarz etkinlikler devam edecek mi?
Evet, edecek inşallah. Hatta daha daha da büyütebiliriz. <laughs> Zeynep Hanım.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Evet, aynen.
Peki bizler de olarak Mehmet Emin Hoşgör Okulu hem eğitim kadrosu hem müdürü ve Okul Aile Birliği ve velilerine bu çalışmalarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok bizler teşekkür ederiz. Daha güzel etkinliklerde görüşmek üzere. Arkadaşlarımız da yine okulumuzun öğretmenlerinden hem velimiz Burcu Hanım İngilizce öğretmenimiz, Fatma Hanım fen bilgisi öğretmenimiz. Onlar da her türlü yiyecek içecek organizasyonları yaptı. Dediğim gibi bu ekip işi gerçekten ekibimizin de büyük bir çoğunluğu, 3'te 2'si okulumuzun bayan kadrosu. Bayan dokunuşu da hani burada ona da değinmek isterim ben. Gerçekten birimizin atladığını birimiz yerine dolduruyor. Küçük ayrıntıları yakalama fırsatımız oluyor. Nezdinizde sizin de hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Her zaman arkamda dağlar gibi bir ekibim olduğu için bir okul müdürü olarak çok mutluyum.
Biz de onu söyledik. Dikkatimizi çeken nokta hem eğitim hem veli olması hasebiyle ve karınca misali boşlukları her zaman doldurdular.
Aynen, aynen, aynen.
Buradan da ayrıyeten dediğiniz gibi ayrı bir takdir hak ediyorlar.
Tabii ki eğitim sacaya, idare, öğretmen, veli ve öğrenci. Bir tanesinde aksaklık oldu mu olmuyor maalesef. O yüzden 2 yıldır, yani geçen sene başladım ben göreve. Geçen seneden beri güzel bir atmosfer, yani güzel bir kurum kültürü yakaladık. Çok mutluyum, çok şanslıyım gerçekten bu okulda olduğum için. Ekibim de çok iyi, her zaman birbirimizin arkasındayız. Daha güzel günler bekliyor bizi inşallah. Sağ olun, sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.